Berat kandiliniz mübarek olsun. Allah'ın nasipli kullarısınız ki Rabbim sizi evine, Beytullah'ına davet etti. Hem de ne gün? Berat kandilinin olduğu gün. Biliyorum. Bugün yorgundunuz. Çünkü uzun bir yolculuktan geldiniz. Umre yaptınız. Umrenin üzerine aslında benim size istirahat vermem gerekiyordu. Lakin gönlüm için razı gelmedi. Bugün Berat Kandili olduğu için sizi toplu olarak tekrar tavafa zorladım. Çünkü gönlüm razı olmadı. Berat Kandili'nde bugün sabahlamak istedim size. Aslında siz bir gün önce zaten bu yolculuğa hazırlanırken, bu yolculuğa hazırlanırken zaten uykusuz. Geldiniz buraya, bir de umre yaptınız, uykusuz oldunuz. Bugün de gecenizi ben aldım, sabaha kadar uykusuz bıraktım sizi. Ne oldu? Yoruldunuz. Ama hakkınızı helal edin. Berat Kandili olduğu için Kandili bugün Beytullah'ta, Kabe'de, duaların kabul olduğu yerde, duaların kabul olduğu gün, duaların kabul olduğu yerde tavaf yapasınız, ibadet edesiniz, teheccüd kıldınız, teheccüd namazı kıldınız, teheccüd kılasınız, ibadetle geçirelim diye. Çünkü neden? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdu. Berat gecesi gün sabaha kadar melekler yeryüzüne, yer semasına, gök semasına inerler. Yok mu af isteyen? Allah onu affetsin. Yok mu rızık isteyen ona rızık vereyim. Yok mu af isteyen onu affedeyim. Yok mu hasta olup da hastalığına şifa isteyen ona şifa vereyim diye sabaha kadar böyle nida edin. Buyurdu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Onun için benim de sizi bu gece uyutmak gönlüm razı gelmedi. Sabahlattık burada. Hakkınızı helal edin, yorgunluğun üzerine. Şimdi buradan vardıktan sonra bir istirahatimizi yapacağız. Yarın zaten programımız var. Arafat, Sevr, Hira, Müzdelife, Mina ziyaretimiz olacak. Yarın otelin alt katında toplanacağız. Elhamdülillah. Bugünkü umremiz önemliydi. İlk defa geldik hepimiz. Ama ve lakin hiç eksiksiz, hiç kayıpsız, böyle bir iki gün şeklinde bunları yaşamadan Rabbim akıntılı bir şekilde şu anda ibadetlerimizi yaptık. Elhamdülillah ne kadar şükretsem azdır. Çünkü bu kadar e, büyük bir grupla hiç firesiz ilk umreyi yapmak Rabbimin yardımıyladır. Yoksa insan kendisi mümkün değil. Rabbime ne kadar şükretsek az. Allah Resulü buyurdu. Bu gecede En çok koyunları olan bir kabileyiz. Koyunlarının tüylerinin sayısınca, kılının sayısınca kişinin ve bu kadar günah olan günahlarını affedeceğini müjdeliyor bu gece. Kur'an-ı Kerim bu gecede yer semasına indi, gök semasında bütün olarak. Sonra Hira'da İkra Bismi Rabbikellezî halak diye Kadir Gecesi. Bir de bugün bir yıl içerisinde başımıza ne olacaksa, ne gelecekse kazamız, kaderimiz yer semasındaki görevli meleklere indirildiği gün. Yani bugün Berat gecesinde sizin burada olacağınız geçen Berat gecesinde yazılmış. Başınıza her ne gelmişse o da geçen Berat gecesinde yazılmış. Rabbim bugün kullarına affedecek. Affedicidir, affetmeyi sever. Bugün affolunduğu bir günde, beratınızın eline alındığı bir günde, bir de günahların affolunduğu mekanda Beytullah'tasınız. Beytullah'ta her an yüz yirmi bin melek iniyor buraya. Bir de Berat gecesinde sabaha kadar inen melekler var. Bugün kat kat. İki rahmet bir arada. yüz yirmi bin melek iniyor Kabe'nin olduğu yere her an. Her an yüz yirmi bin melek, her an yüz yirmi bin melek iniyor. yüz yirmi bin meleğin altmış bini az önce tavaf yaptınız ya. Tavaf yapanlar için Allah'tan af istiyor. Onlar için dua ediyor. Onlar için dua ediyor. altmış bin melek. altmış bin melek az önce sizin için dua etti burada. kırk bin melek de namaz kılanlar için dua ediyor. Az önce namaz kıldınız ya Beytullah'ta. kırk bin melek daha dua etti. kırk bin melek de Kabe'ye bakan yirmi bin melek alıyor. yirmi bin melek de Kabe'ye sadece böyle hiçbir ibadet etmeden bakanlar için, Kabe'ye bakanlar için dua ediyor. yüz yirmi bin melek her an sürekli duada. Buraya iniyor. Kabe'de kıldığınız bir rekat namaz, bir rekat namaz yüz bin rekat sayılıyor. Yüz bin, bire yüz bin, bire yüz bin. Memlekette yüz bin defa la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah diye zikretmeye çalışıyorsunuz.
Burada az önce tavaf ederken yüz defa la ilahe illallah dedik. Yüz defa Allah, yüz defa salavat-ı şerife dedik ya, yüz binle çarpın bunu. Öyle bir yer.
Tamam.
Bir defa la ilahe illallah dediniz. Bir defa la ilahe illallah dediniz.
Tamam.
Yüz bin.
Sağ ol.
Allah'ın vermiş olduğu rahmetine buranın bereketine bak. Onun için burası değerli. Tamam, belki siz yoruldunuz, bugün sabahladık, sabaha kadar sabahladık. Zaten bir gün önce de yolculuktan geldik, umre yaptık, umreden çıktık ama bugün önemli. Şimdi burada bugün sizlere hatimler gönderildi. Hatırlıyorsunuz, Bozüyük'teki salonumuzda gönderilen hatimler sayısı adedi saymakla Yasin-i Şerifleri aldık, kabul ettik emaneti. Bugün buradan Berat Kandili'nin olduğu gün buradan dualarla inşallah emanetleri teslim edeceğiz Beytullah'ta. Sizlerle uğurlamaya gelip gözyaşları içerisinde o salonumuzdaki o hava, enerjide gözyaşlarına boğulan her an Beytullah'ın hasretiyle yanan kardeşlerimizin de selamlarını ne yaptık? Buraya getirdik, aldık emaneti, şimdi teslim edeceğiz duamızda inşallah. Şimdi sizler üzerinde gönderilen, bunların haricinde camilerde bulunan Mevlid-i Şerif'te aldığımız hatimler var, Yasin-i Şerifeler var, selamlar var. Hepsini aldım, kabul ettim. Şimdi duamızla inşallah yerinde ileteceğiz. Şimdi genel olarak sizlerle gönderilen bütün ne varsa hepsini de aldım, duamın içine katacağım genel olarak. Ama ve lakin ayrı ayrı herkesten, mesela bugün burada dua edeceğiz, yarın yine dua edeceğiz. Cennet-i Mualla'da dua edeceğiz. Şecere Mescidi'nin olduğu yerde, Cin Mescidi'nin olduğu yerde, Fetih Mescidi'nin olduğu yerde, Hira'da, yarın Hira'da, Arafat'ta, her tarafta dua edeceğiz ya. Parça parça sizden onları kağıtlar alacağım, duamıza katacağız. Hepsini bir alırsam şimdi bir günde hepsini bir daha Medine'ye varacağız, Uhud'a varacağız, onca yerde dua edeceğiz. Ne yapacağız? Yayacağız böyle. Hepsini bugün almam mümkün değil. Anlaştık. Hepsini bugün emanetini alıp yine sizin emanetlerinizden kurtulacaksınız. İnşallah Rabbim e, size emanetleri yerinde teslim etmeyi nasip eyledi. Kazasız belasız geldiniz. Şimdi amin diyelim. Duamıza başlayalım inşallah.
Alıyorum alıyorum ben.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbel alemin. Beytullah'ına davet eyledin. İbrahim Aleyhisselam'ın çağrısıyla bizlere kulak verip duyurmayı nasip eyledin. Ya Rabbi, Berat gecesinde evinde Beytullah'ında misafir eyledin. Sana ne kadar şükretsek, sana ne kadar hamd etsek azdır ya Rabbi. Şu mübarek Berat gecesi hürmetine, Beytullah'ta tavaf edenler hürmetine, Ya Rabbi, Safa ile Merve'de say edenler hürmetine, Zemzem-i Şerif'i içenler hürmetine, Ya Rabbi, dualarımızı kabul eyle, günahlarımızı affeyle, Müslümanlara yardım eyle Ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin. Bizlerle gönderilen selamları Beytullah'ında dergâh-ı izzetine sunduk. Sen kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin. Beytullah'ın hasretiyle yanan, Allah Resulü'nün hasretiyle yanan, gözyaşlarına boğulan, bizleri uğurlarken gözyaşına boğulan kardeşlerimize en kısa zamanda bu mübarek topraklara gelmeyi de nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin. Bizlerle gönderilen hatm-ı şerifeler var. Ya Rabbi, Yasin-i şerifeler var, emanet aldık, kabul ettik buraya getirip huzurunda dergâh-ı izzetinde sunmak üzere. Ya Rabbi, hatm-ı şerifeleri, Yasin-i şerifeleri, İhlas hatm-ı şeriflerini, kelime-i tevhid hatimlerini, Ya Rabbi, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed diye salavat-ı şerifeleri aldık Ya Rabbi. La ilahe illallah. Allah Celle Celaluhu ismini zikredenlerin emanetlerini dergâh izzetinde sunduk, sen kabul eyle Ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e haberdar eyle Ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, cümle peygamberlerimize haberdar eyle.
Amin.
Cümle evliya, enbiya, esfiya, ikram ruhlarına haberdar eyle. Anne, baba, evlat, iyal, akraba, talikat ve cümle geçmişlerimizin de ruhlarını haberdar eyle Ya Rabbi.
Amin.
Kabirlerini pür nur eyle.
Amin.
Makamlarını cennet eyle.
Amin.
Kabir azabından muhafaza eyle Ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin. Yapmış olduğumuz umrelerimizi kabul eyle. Tavaflarımızı kabul eyle.
Amin.
Saylarımızı kabul eyle.
Amin.
İbadetlerimizi kabul eyle. Dualarımızı kabul eyle. Tövbelerimizi kabul eyle.
Amin.
Affı mağfiret eyleyip bizleri cennetine, cemalinle şereflenmeyi nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, ümmeti Muhammed'e yardım eyle. Ya Rabbi, darda zorda kalanlara Ya Rabbi, Gazze'de şu anda Müslümanlar zor durumda Ya Rabbi. Sen onlara nasrun minallah olan Rabbim, en kısa sürede yardımını nasip eyle.
Amin.
Bedir'de meleklerle yardım eylediğin gibi Ya Rabbi. Gazze'deki kardeşlerimize Ya Rabbi yardım eyle.
Amin.
Muzaffer eyle.
İki cihanda aziz eyle. Mescid-i Aksa'yı kutsiyetine kavuştur ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi Mescid-i Aksa'yı hürriyetine kavuştur. Ve kısa zamanda bizlere de iki rekat namaz kılmayı nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Müslümanlara birlik, beraberlik nasip eyle.
Amin.
Birliğimizi, dirliğimizi bozmak isteyenlere fırsat verme ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin. Hasta kullar var, şifa bekler. Eyüp Aleyhisselam'ın duasıyla yalvarıyoruz. İznâdâ Rabbehu enni messeniyeddurru ve ente erhamur rahimin ayet denilince ya Rabbi. Eyüp Aleyhisselam'a şifa verdiğin gibi şu gece hürmetine Ya Rabbel Alemin bu cümle hasta kullara şifalar ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Dertli kullar var, deva bekler. Yunus Aleyhisselam'ın duasıyla yalvarıyoruz. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin ayeti delilince ya Rabbi. Yunus Aleyhisselam'ı balığın karnından kurtardın. Cümle ümmeti Muhammed'i dertlerinden, sıkıntılarından kurtar ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Bizlere amel defterimizi kapattırmayacak hayırlı evlatlar, salih evlatlar nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi İbrahim Aleyhisselam'ın duasıyla yalvarıyoruz. Rabbi calni mukime salati ve min zürriyeti. Rabbena ve tekabbel dua ettiğince ya Rabbi. Bizlere namaz kılan salih evlatlar nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Bizleri bu mübarek topraklara nasip eyledin. Ayaklarımızı bu mübarek topraklardan kesme ya Rabbi.
Amin.
Kıyamete kadar gelecek olan nesillerimizin ayaklarını da bu mübarek topraklardan kesme ya Rabbi.
Amin.
Bizlere nasıl ki dedelerimize, nenelerimize, annelerimize, babalarımıza, cümle geçmişlerimize Kabe'den, Beytullah'tan dua etmeyi nasip eylediğin gibi bizden sonraki nesillere de bizim için dua etmeyi bu mübarek topraklardan nasip eyle ya Rabbi.
Amin. Amin.
Ya Rabbi Resulü Necip hürmetine, kitabın Kur'an hürmetine, sana açtı eller hürmetine, amin diyen diller hürmetine, Ya Rabbi Kabe-i Muazzama hürmetine, şu anda burada bulunan tavaf edenler hürmetine, say edenler hürmetine, burada bulunan sevdiğin kulun var ya Rabbi, o kulunun hürmetine dualarımızı kabul eyle, zembimizi mağfur eyle, günahlarımızı affeyle, Müslümanların Müslümanlara yardım eyle ya Rabbi. İki cihanda aziz eyle ya Rabbi.
Amin.
Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Sağ ol.
Rabbim kabul eylesin inşallah. Rabbim ibadetlerinizi kabul eylesin inşallah. Dualarınızı kabul eylesin inşallah. Berat kandiliniz mübarek olsun. Beratını sağ eline alıp alıp da cennet ile cemal ile şereflenenlerden eylesin inşallah Rabbim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.